Merhabalar, bugün Artzone Kömür Eskiz Setini inceleyeceğiz. Set yedi parça üründen oluşuyor. İçerisinde iki adet yumuşak kömür kalem, bir adet beyaz kömür kalem, bir adet dağıtıcı kağıt kalem, bir ince ve bir kalın doğal kömür füzen ve bir adet hamur silgi bulunuyor. Kömür kalemler oldukça yumuşak. Hiç bastırmasanız dahi çok koyu çizgiler elde edebiliyorsunuz. Aldığınız sonuç kullandığınız kağıdın dokusuna bağlı olarak da değişecektir. Daha dokulu bir kağıtta daha yoğun çizgiler elde edebilirsiniz. Set içerisindeki kağıt kalem çizgilerinizi dağıtmaya ve kaynaştırmaya yarıyor. Kaynaştırma için böyle bir kalem kullanmak parmağınızı kullanmaktan çok daha iyi. Çünkü parmak ile kaynaştırma yaptığımızda parmak uçlarımızdaki yağ kağıda bulaşıyor ve kötü bir görüntüyle sonuçlanabiliyor. Set içerisindeki iki adet kömür füzenle eskiz alabilirsiniz. Özellikle ince olan kömürle taslağınızı çıkarabilirsiniz. Sonrasında kalın olanla koyulaştırma işlemi yapabilirsiniz. Kömür ressamlar tarafından kullanılan en eski çizim malzemelerinden bir tanesi. Elinizdeki kömür füzen doğal malzemeden yapıldığı için oldukça hassas ve bu yüzden kullanırken ve muhafaza ederken de dikkat etmekte fayda var. Yine aynı şekilde kömür kalem de yumuşak bir malzemeye sahip. Bu yüzden kalemi açmak için klasik kalem tıraş yerine maket bıçağı kullanabilirsiniz. Set içerisindeki hamur silgiyle fazlaca koyulaştırdığınız yerleri açabilir ve ışıklandırabilirsiniz. Yine set içerisinde bulunan beyaz kömür kalemle beyaz çizgiler bırakarak ışıklandırma etkisi gösterebilirsiniz. Bu setle çizimlerinizi düz beyaz kağıda yapabileceğiniz gibi kraft kağıdı da yapabilirsiniz. Eğer kraft kağıt kullanırsanız beyaz kalemin etkisi çok daha belirgin olacaktır. Bu seti hobi yirmi dört nokta com'dan temin edebilirsiniz. hobi yirmi dört nokta com'a girip arama kısmına iki yüz doksan yüz kırk ürün kodunu yazarak ürün sayfasına ulaşabilirsiniz. Daha fazla ürün bilgisi için takipte kalın. Önümüzdeki videolarda görüşürüz.